Ve herkese kucak açıyoruz. Herkesi birleştiriyoruz. Nasıl bizim dinimizde tevbe, değil mi, tövbe var. Vatan Partisi'nde de tövbe var. Yanlış yapanların toplanacağı, buluşacağı parti. Yanlış yapanları da partimize çağırıyoruz. Ve buradan sesleniyoruz. Kandil'e sesleniyoruz. Suriye'nin kuzeyine, Irak'ın kuzeyine sesleniyoruz. Ellerinizdeki size Amerika'nın verdiği silahları bırakın. Kardeşinize kurşun sıkmayın. Elinizdeki Amerika'dan, İsrail'den aldığınız silahları kardeşlerim bırakın, bırakın yere atın. Türkiye sizi kucaklamaya hazır. Amerikan silahıyla birbirimizi vurmayalım. Kucaklaşalım. Birleşelim. Emeğimizle kol kola vererek, omuz omuza vererek Türkiye'mizi aydınlıklara, berekete, kardeşliğe götürelim.